Merhabalar, bugün sizinle birlikte yine bir ürün incelemesi yapacağız. Ee, ürünümüz mini dezenfektan makinesi. Aynı zamanda internette mini el dezenfektan makinesi diye de geçiyor. Ee, ürünün bir markası yok. Ee, bir alışveriş sitesinden aldım. Çin malı bir ürün zaten. Yaklaşık elli T L'lik de bir maliyeti vardı. İçerisinde bulunduğumuz dönemde e, çok fazla iş göreceğini düşündüğümden dolayı aldım. Aynı zamanda meraktan dolayı aldım bu ürünü. Ee, hemen kutu dışına bakalım. Kutunun dışarısında e, belli başlı özelliklerinden bahsetmiş. Nasıl şarj, bu arada bütün açıklamalar İngilizce. Dediğim gibi Çin malı bir ürün. Türkçe'ye çevirme gereği bile duymamışlar. Şarj U S B şarj kablosuyla şarj oluyor. üç saatten fazla şarjda tutmayın demişler. Ee, ben powerbank ile şarj etmeyi denedim. Yaklaşık bir bir buçuk saat içerisinde şarj oluyor. Şarj olurken e, kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık söndüğünde e, şarjı tamamladığını gösteriyor. Onun dışında e, bu ürün aslında dezenfektan makinesi değil de içerisine su koyuyorsunuz. E, suyu buhar haline getiriyor. Bununla birlikte yüz ve vücut bakımı için kullanılıyor anladığım kadarıyla. Çünkü açıklamaların hiçbirisinde, yani dışarı, dışındaki açıklamaların hiçbirisinde dezenfektan makinesi olarak kullanılır diye bir şey yok. Ee, tabii su yerine dezenfektan koyduğunda doğal olarak dezenfektan makinesi olmuş oluyor. Ha, bunun bir zararı var mıdır cihaza? Çok bilmiyorum açıkçası. Ee, baktığımda otuz mililitrelik bir tank şey haznesi var. Burada onu e, belli başlı özel, az önce bahsettiğim özelliklerinden bahsetmiş, ışıklarından vesaire vesaire. Çok fazla zaman kaybetmiyorum. İşte şurada gördüğünüz gibi vücudunuzu elastis, e, elastisitesini arttırır demiş. E, tam olarak Türkçesi aklıma gelmedi. E, ya bu tamamen vücuda buhar teknolojisiyle birlikte, ya tamamen bakım amaçlı kullanılan bir ürün aslında. Dezenfektan makinesi değil. Ee, hemen bakıyorum. Şurada evet, ürünün isminden bahsetmiş. Mist Sprayer demiş. Modelini, e, yaklaşık püskürtme oranını, ağırlığını falan söylemiş. elli bir gramlık gerçekten çok hafif bir şey zaten. E, bu arada su koyma, su koyulmamış hali elli bir gram. E, paketin içerisinde ne var? E, sprayer var, yani cihaz var ve aynı zamanda U S B kablosu var. Şurada altta da hemen e, çizim üzerinde öz, e, özelliklerinden bahsetmiş. Su tankı yukarıda, e, sprey, sprey kısmı hemen ortada, on off butonu var. Bir de şarj kablosunun soket giriş kısmı var. Başka da bir şey yok zaten. Hemen kutunun açılımını yapayım. Çok fazla da zaman kaybetmeden. Evet arkadaşlar, içerisinden çıkan bir adet şarj kablosu. Standart Android telefonlar için kullandığınız şarj kablosundan. Ee, onunla birlikte cihaz. Ben cihazı denedim. Ee, çalışıyor. Güzel mi? Güzel. Tercih edilir mi? Nerede kullanacağınıza, ne amaçla kullanacağınıza bağlı. Ürün şu şekilde açılıyor. Haznesi otuz mililitrelik su veya dezenfektan alıyor.
E, alt kısmında, yani asıl e, işi yapan kısımda ise şurada bir buton var. Butona bastığınızda ışık yanıyor. Şu an su koyduğunuz takdirde bunu püskürtmeye başlıyor. Bu cihazın aynı zamanda açık olduğunu gösteriyor. Bu arada bunun şöyle bir ultrasonik vibrasyon teknolojisiyle birlikte e, bu suyu püskürttüğünü söylüyor. Tam olarak nedir ne değildir bilmiyorum açıkçası ben de. E, ama baktığımda çok basit bir yapısı var içerisinde. Zaten elli, elli lira, liralık bir ürün. Yani ne kadar kompleks olabilir ayrı bir konu. Hazneye aslında hemen suyumuzu koyup da deneyebiliriz. Hazneye bir miktar su koyuyorum. Bu arada bu haznenin bağlantı kısmı çok sağlam durmuyor. Yani ilerleyen dönemde bu su kaçırmalara sebebiyet verecektir. Hatta şu an takamadım bile. Bence bu benim beceriksizliğim. Ürünle alakalı bir durum yok. Şu an su kaçırıyor mu? Hayır, hiçbir şekilde su kaçırmıyor. Gayet güzel görünüyor. Şu şekilde. Butona bastığınızda hemen püskürtme işlemine başlıyor zaten. Bu arada gerçekten dezenfektan makinesi olarak kullanılabilir mi derseniz, evet, bence kullanılabilir. Çünkü gerçekten güzel bir püskürtme teknolojisi var. E, bunun içerisine ben biraz esans koydum. E, esansla birlikte çok da güzel koku vermeye başladı. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, aynı zamanda e, çiçeklerin şu dışlarını parlatmak için de kullanabilirsiniz. Gerçekten e, iyi bir ürün. Fiyat performans ürünü mü diye sorarsanız bence fiyat performans ürünü. E, ben ne yapıyorum? Özellikle masamı ve ufak tefek şeyleri dezenfekte için kullanıyorum. Misal hemen örnek vereyim. Bu kumandayı dezenfekte etmek istediğimde gördüğünüz gibi şu şekilde kullanıp hemen dezenfekte edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir püskürtme teknolojisi var. Zaten şöyle bakarsanız çok güzel bir şekilde püskürtmesini yapıyor. Bununla birlikte kullandığınız kişisel eşyaları, telefon vesaire, bunları bu ürünle birlikte dezenfekte edebilirsiniz. Full hazne yaklaşık on beş dakikada bitiyor. Açık olduğu takdirde. E, şarj ne kadar gidiyor diye sorarsanız ben üç hazneyi komple bitirdim. Anca bitti. Ama e, tam şarjda mıydı bilmiyorum. Ben de ürünü yeni aldığım için tam şarj yapıp tekrar denemedim. Ama ufacık bir bataryası olduğundan bence anca üç e, tankı bitiriyordur diye düşünüyorum. Bununla ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, denemelerle birlikte bunları da cevaplıyor olurum. E, ürün kısaca bu şekilde. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bu ve buna benzer incelemeleri e, takip etmek isterseniz abone olup kanalımı takip edebilirsiniz.